Vibe.
Evet, tamamdır. Çevrim içi oluyorum.
Çok iyi fikir. Kim online? Kimler online?
Rıza var, Ömür Arpacı var. Bu Ömür Arpacı şey değil mi?
Başka kim var?
Gizem var çevrim içi.
Gizem olur. Gizmo. Olur. Yazın. Aynen.
Ne yazalım Gizmo'ya?
Gizmo'ya ne yazalım? Gizmo. Soyuldum, acil yardıma ihtiyacım var.
Soyuldum. Acil yardıma ihtiyacım var.
Var.
Ya şimdi o Ömür Arpacı. Hani Avrupa yakasında oynayan.
Karadeniz'de olan.
Evet, cevap gelmiş.
Aynen.
Bartu abi sikiş mi var? Kim soydu seni?
Şöyle cevap veririm. Gizmo, siktirme belanı polis amca. Gizmo'cum, durum çok acil. Dayım ya bu ilaç dokundu gibi mi ya? İlaçlar konusunda bir şikayet var ya.
Ben bunların hepsini yazayım mı?
Yok yok. Gizmo durum acil yazar mısın?